Ellerine sağlık, sağ olasın.
Afiyet olsun. Dadaylı sonra?
Ha sonra. Ya biz içeriği dinliyoruz. Baktık bunlar adamla kadını öldürecekler içeride. Dedim bunlara hadi hemen dedim dalın gidiyoruz içeriye kurtaracağız adamla kadını. Ah başladılar bu sefer. Yok Ertan'ı bulamayız, yok şu yok bu. Dedim kalkın lan. İki tane insanın hayatı söz konusu. Kalkın dalıyoruz dedim içeriye.
Atma lan.
Ya neyse ne işte. Ya sonra girdik içeriye. Çetindi, Tekindi, Kel Sait'ti falan filan derken tereyağından kıl çeker gibi çektik adamla kadını, kurtardık.
Rahmetli anam Allah kötülükle sınayacağı kulunu bilir derdi. Yani sizin kaderiniz bu herhalde. İyilik yapmak.
Aha. Baya baya Pollyanna ya bu. Ha?
Ee.
Şimdi ne oldu?
Ya ben burada kaldığım her dakika size daha büyük haksızlık yaptığımın farkına varıyorum. Siz Allah'ın her günü kendi canınızı hiçe sayarak başkalarına iyilik yapmak için koşturuyorsunuz ve ben çok bencilce davranıyorum. Sadece kendi derdime düşüp sizi de çok zorluyorum.
Yok yok öyle düşünme. Yani Nurgül, sen evladını kaybetmiş her annenin davranacağı gibi davrandın. Ya yapabilecek bir şeyin olmadığı için kalbinle mücadele ettin kötülükle. Olan bu.
Yani şimdi sen de bize bakma yani. Biz kendi çapımızda delileriz.
Aha vallahi doğru söylüyor. Ya yoksa kim başkalarının canı için her gün kendi canını tehlikeye atar? Değil mi?
Tabii canım, ayrıca bizi zorladığını falan da düşünme. Ertan ve Ertan gibi pisliklerin tepesine binmezsek biz yaşayamayız aslında. Ve sana söz veriyorum, Ertan hak ettiği cezayı bulacak. Bundan şüphen olmasın.
Çok yanlış yapmışsın Merve. Serhat'ın aklına uyup babanın ofisine böcek yerleştirmek. Hala aklım almıyor.
Serhat gözümün içine bakıp, senin baban kötü bir adam. Ben onu öldürmezsem kötülük yapmaya devam edecek dedi. Haklıydı da Fatih. O doğru olanı yapıyor. Yani ben bunu hep biliyordum ama babam diye hep arada kaldım.
Babandan tamamen vazgeçmiş gibi konuşuyorsun.
Evet, vazgeçtim. Ondan da Burak'tan da. Fatih bak. Sen onlar gibi değilsin. Biliyorum. İyi bir insansın sen. Niçin hala babama hizmet ediyorsun?
Çok küçüktüm. 10 yaşımda falan. Babam öldüğünde anneme ve bana bir tek İsmet Baba sahip çıktı. Ben de ona hizmet edeceğime dair söz verdim. Sözümden de dönemem.
Yanlış olduğunu bile bile mi?
Babam burada olmandan rahatsız. Kendine ev baksın, parası neyse ben vereceğim dedi.
Öyle mi? Artık onun kızı olmadığıma göre bunu da ciddiye almama gerek yok herhalde. Neyse, ben seni zor durumda bıraktığımın farkındayım. Kemerburgaz taraflarında bir ev buldum. Yarın gidip bakacağım zaten Fatih.
Tamam, ben seni götürürüm.
Hayır hayır, gerek yok, ben kendim giderim.
Yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi size afiyet olsun.
Nereye Nurgül?
Evde yapacak bir sürü iş var.
Var ya şu halimizi biri görse bayağı güler bize ya.
Niye oğlum?
Nasıl niye ya? Üç tane kıllı adam her gün çatışmaya gidiyor abi. Evde de bir tane kızcağız var. O da rutin günlük ev işlerine devam ediyor. Böyle saçmalık mı var ya?
Vallahi bir şey değil mi? Ben halimden gayet memnunum ha. Öyle sabah akşam sucuklu yumurta yeme derdinden kurtulduk.
Serhat. Abicim diyelim ki Ertan'ı bulduk, geberttik. Sonrası ne olacak? Nurgül'ü soruyorum yani.
Bilmiyorum ki, hiç bilmiyorum doktor. Ya düşündüğüm tek şey Ertan'ı yakalamak şu anda.
Şimdi bu Kerse Hitler o kulübe gitmez. Gitse bile bizim izleme işi yalan oldu. Ne yapacağız?
Ya elimizde de bir tek Topçuoğlu'nun odasına yerleştirdiğimiz böcekler kaldı. Ya inşallah oradan bir şey çıkar.
Ha, tamam kahvaltıdan sonra bakarız ya. Eski kayıtlara da bakmak lazım zaten.
Ben bir çay koyayım o zaman.
Ha, bana da dök lan.
Bana da.
Benim bekliyordunuz lan.
Nedir bunlar?
Ertan'a götürülecek olan sahte uranyumlar baba.
Gerçek gözüksün diye kurşun kaplı kutuların içine koyduk.
Ertan bu numarayı yutacak mı?
Zaten kontrol edebilmek için çok fazla vakti olmayacak. Buraklar hemen içeri dalıp onu öldürecekler.
Plan ne?
Stanislas metruk bir otel odasında Ertan'ı bekliyor olacak baba. Biz de sürekli kameralarla orayı izleyeceğiz.
Ertan içeri girince hemen peşinden biz girip kafasına sıkacağız.
Her ihtimale karşı komandolar oteli kuşatsın.
Tamam baba. Ha bu arada çantaya verici yerleştirdik. Olur da kaçarlarsa falan takip edebileceğiz.
Güzel. Hadi göreyim sizi.
Vallahi biraz daha geç kalsaydınız beni sevmediğinizi düşünmeye başlayacaktım.
Kes zevzekliği Ertan. Zaten Serhat'a canım sıkkın. Senden çıkarmam acısını.
Ya sen de negatif enerjiden geçilmiyorsun ha. Kafayı takıyorsun Topçuoğlu'na, Serhat'a. Ondan sonra negatif enerjiyi atamıyorsun üstünden.
Adam peşimizde, farkında mısın?
Biliyorum. Ben sana ne dedim? Sen bekle, onlar gelecek bizim duracak dedim mi demedim? He? Dedim değil mi? Demedim mi?
La havle ve la.
Neyse bundan sonra daha dikkatli olursunuz. Biz şimdi Katerina ile alışverişe gidiyoruz. Biz içerideyken siz bizi dışarıdan kollayacaksınız.
Ne alışverişiymiş bu?
Katerina'nın bir tane arkadaşı örgütten atılmış, nükleer madde satıyormuş. Ona uğrayacağız.
Şimdi birader, sen bizi buraya harekete yatalım diye mi çağırdın?
Hesabınıza 500 bin doları yatırdığım zaman bunun bir problem olacağını zannetmiyorum. He?
Gidelim o zaman, boşu boşuna yağmurda beklemeyelim.
Aynen öyle. Bak gördün mü, pozitif olunca hayat ne kadar güzel oluyor.
Hala bir şey çıkmadı değil mi doktor?
Yok abicim ya, ikisi de kaput.
Ha, ikisini de buldular diyor.
Muhtemelen öyle.
Allah kahretsin be.
Tamam oğlum ya, ikiniz de karalar bağlamayın hemen. Söyleriz Merve'ye, gider bir daha halleder.
Ya kızın hayatını tehlikeye atamam artık. Zaten bir şey isteyecek yüzüm kalmadı.
Abicim ben Şahin Göz'le konuşayım ya, belki bir şey bulur.
İyi, tamam.